Kestane değil efsane olacağına inandığım yeni bir seriye hoş geldiniz. Efsane serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farming Simulator 2022'nin efsane bölümüne hoş geldiniz diyorum. Umarım güzel bir seri olur. Evet, kariyer modunda oynayacağız. En zor modla başlayacağız. Beraber hiçbir bina olmadan sıfırdan kendimize bir çiftlik kuracağız. Videoyu beğendiysen ve kanala abone olduysan videomuza geçelim. Evet, kariyer moduna hoş geldiniz. Sıfırdan başla diyoruz ve Çalıkuşu Vadisi var. Haut Beleron var. Erlengrad'da başlayabiliriz. Bura biraz da İskandinav ülkelerini andırıyor. Devam et diyelim. Tüm modları kuralım mı kuralım. Belki işimize yarar. Zaten karakterimiz aynı. İsmini değiştiremiyoruz. Aa, değiştiriyormuşuz. Değiştir. Onayla. Tamam, şu anda FPS'imiz gayet iyi. 100 FPS alıyoruz. Ama tarlaların kalitesi çok. Neyse, önemli değil. O kadar önemli değil. Bir tık daha yükseltiriz onu. Ve başlat diyelim. Evet, şu anda 160-150 FPS'ler arasında geziniyoruz. Şu anda 164, 175, 158. Şimdi efsane serimiz tabii ki de başladı. Hemen şu soru işaretine gidelim ve bastık. Şimdi çim falan filan tam bunları gösteriyor. Çok da önemli değil. Buradan satın alabileceğimiz yerleri gösteriyor. Mesela burada hangisi en ucuz şeyse onu al. İlk önce buğday, arpa, kanola. Kanola çok güzel para ediyor. Hatta kanolanın mevsimine bir bakalım. Hangi mevsimmiş? Kanolanın mevsimi, hasat mevsimi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarıymış. Ağustos, Eylül'de de Ekim aylarıymış. Biz hangi aydayız şu an? Ağustos ayındayız. Yani kanolanın Ekim ayındayız. Kanolayı ekiyoruz. Kanola tarlası alıyor. Hatta kanola tarlasını hasat edebiliriz. Zamanı yavaşlatacağım. Bu süre zarfında daha hızlı bir şekilde ana şeyler odaklanabiliriz. Otomatik kayıt aralığı 15 dakika. Kayıtlı oyunlarım yok. Zaman ölçeğini 0.50 gerçek zamanlı yapıyorum. Oyunu kaydet. Ekonomik zorluk falan her şey aynı arkadaşlar. Şimdi 500.000 paramız var. Bakalım bununla en uygun hangi tarlayı satın alabiliriz? Ya çok da bir kaliteli görünmüyor açıkçası. Niye bilmiyorum. Onun kalitesini yine ayarlarız. Buradan bastık. Her şeyi gördük. R'den yardım menüsü. Haritalarda 9 numarada büyütebiliyormuşuz haritayı. Böyle durması daha iyi. Map'ten de M'ye bas. M'ye bassan. O zaman şuradan bakalım. Evet, dedik ki kanola alacağız. Yukarıya geldiğimizde dünyada kanola haritasını seçtiğimizde şunları kapatalım. Kanolalar açık kalsın sadece. Patates açık. Şeker kamışı. Kanola olan haritalar belli. 22 numara kanola. Güzel tarla. Güzel yeri güzel. Ama kaç bin? Ve nereden satın alıyoruz? İlla gitmemiz mi gerekiyor? Olabilir. İlla gitmemiz gerekiyor olabilir. Değirmen var. Kireç istasyonu var. 22 numaraya gideceğiz. Şu anda biz neredeyiz baba? Şu anda kendimizi göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Şu haritayı bir büyütelim. Şu anda şöyle. Tamam, bu tarafa doğru koşacağız. 22 numarayı da satın alacağız. Niye görünmediğini anlamadım. F5 modu var mı? <laughs> Kendimizi görebiliyoruz mu? Saat şu anda 8:26. Daha erken. Sabahın erken saatleri. Zaten bu video büyük ihtimal satın alımlarla falan geçecek. Hasadı da diğer bölüme bırakabiliriz. Bu videoda edit yapabilir miyim? Yaparım büyük ihtimal. Şu kanola değil mi lan? Ayçiçeğiymiş. 22 numara nerede? Şöyle soldan devam edelim. Evet, şu karşısı bizim evim. Aa, evler de varmış. Peki biz bu 22 numarayı alacağız. Arazimizi kurabileceğiz mi buraya? Boş bir arazi de almak istiyorum aslında. Ama kurulur ya. Bu bayağı bir büyük bir harita. Umarım kurulabilir. Dur bakayım. Bunun neresinden satın alıyoruz baba biz bunu?
Git lan karga. Şu anda kanola tarlasındayız. Şimdi ben bunu niye satın alamıyorum? Birincisi bu. Aa, değer 107.000. 42'dir lan, dur. 22. 22 nerede amına koyayım? 22 miydi lan? Bura nere? 22 neresi? Şehrin kenarı. Tamam. Hatta şurayı satın alabilir miyiz? Yok, burayı satın alınmıyor. Tamam, şu 21'i de satın alırız baba. Sıkıntı yok yani. Şuradan topraklara bastığımızda 22. Oğlum çok saçma lan, 42 diyor şimdi de. Aynen burası. Tamam, satın alalım. Aldık. Tamam. Şu anda satın alımımızı yaptık. Şimdi araç almamız gerekiyor ve araç piyasasında da ikinci el piyasalar var. Araçlara genel bakış. Buradan değil. Marketten bakacağız. Araç mağazası. Ziyaret et dediğimizde de direkt geliyor zaten. Bayi açık araç seçenekleri, harita görünümü değiştirir. R bastık. Burada araçlarını özelleştirebilir veya oynayabilirsin. Tamam. E baba ben nasıl satın alacağım? Ha şura, pardon. Bura ayar yeriymiş. Burada araçlar. İkinci el araçlar var mı? Markalar, araçlar, aletler, nesneler, paketler, kullanılmış araç satış. Heh, tamam, şimdi bulduk. 54.000'e John Deere var. %49 kullanılmış. 130 ve 150 HP'de. HP derecesinde. Yani pek uygun değil bize. Bu kaça kaç? 5.7 sadece ayçiçeği için. Bu da 6'ya 2 büyüklüğünde. Kanola falan alıyor mu? Kanola alıyor. 22.000. Peki normali ne kadar bunun? Mesela nerede o? Hayvanlar, ormancılık, pancar, şeker, pamuk, üretim. Ha, şurada. Sılajmak, biçer döverler. Biçer döverlerin şeyleri, eklentileri nerede? Biçer döverlerin eklentilerini göremiyoruz. Neden? Aletler, kesiciler ve mısır kesici ne alaka? Anlamadım. Neyse. Şimdi 30.000'e zaten bunu alıyoruz. İkinci el almanın mantığı var mı? Yok. 6 metre. Biraz daha uzun olsun. Çünkü kendimiz ekip biçeceğiz. Biraz daha iyi olsun. Kanola alabileceğimiz John Deere. Bak John Deere'nin traktörü de vardı. Onu da alırız. 7'ye 6. Bunu alıyorum. Satın alıyorum direkt. Kiralamıyorum. Evet diyelim. 2 tane mi aldım amına koyayım? Kesin 2 tane aldım ha. Bakayım. <laughs> Amına koyayım. Başlangıçta da direkt yemezsin ya. Dur. Birini sat şunu. Nasıl satıyoruz? Şuradan satacağız büyük ihtimalle yine. Tamam, şunu sat. Tamam, iyi şey yapmadık ya. Fazla bir zarar yok. 4000 falan zarar var. Önemli değil o kadar. Onu zaten misli misli çıkaracağız biz. Şimdi kullanılmış araçlarda John Deere'nin 6R serisi var. Küçük diyor, small diyor. 150 HP. Bir bakalım. İlk önce bir biçer döver alacağız. 285. Ha, bu bizim bakiyemizi zorlar. Bu ne kadar? 129. Bunu da alabiliriz aslında. Ama bunu alacağım. Tekerlek kurulumu. Standart. Gerek yok geniş lastiğe. Plaka. O plaka yazarız baba. Tamam. 55 bu ISO 5. Ana renk. Turuncu olsun ya. Turuncu yok mu turuncu? Şu turuncu. Kırmızı amına koyayım. Kırmızı. Tam kırmızı yaptık. Okey. Plakamız nerede? Bok gibi görünüyor amına koyayım. Dur lan dur. Dur. 55 ha. Yeşil olsun ya. Ok, tamam. Şimdi bu da oldu. Evet, kaldı 211.000 TL'miz. Şimdi bir tane traktör ve bir tane romork alacağız. Öncelikli olarak orta boy traktörlerden. Oo, ne kadar pahalısınız lan siz. Şöyle John Deere o 99 175 HP, 190 HP. 108'e de bir tane John Deere alalım. Oğlum bok gibi lan, bu nasıl John Deere amına koyayım. Yok, bunu almayacağım. <laughs> Vazgeçtim. Bir de kredi çekelim baba. 5000 değil lan. Neyse, alabildiğimiz kadar alalım. Zaten şimdi bu oyunun bug'ı var. Rüzgar enerjisi kuracağız. Pardon, radyo istasyonu kuracağız. Oradan bayağı bir para gelecek bize. 500.000 yine şey yaptık. İstediğimiz traktörü, sağlam bir traktörü alabiliriz artık. Büyük traktörlerden. Evet, John Deere güzel. Şu da iyi. Şunu alacağım. 285.000. Yani gayet güzel. Motor kurulumu ne lan?
Kaç binde arttırıyor? Baba en son motoru yapalım. Oğlum bunun tipi niye böyle kötü ya? Traktör garip görünüyor. Neyse. Şöyle geniş teker. Burnu çok uzun. Ön ağırlık 3 sayı ön ağırlık. 3 sayı dursun. Yani şu an iyi. Ne oldu lan? Işıklar söndü amına koyayım. Bir tane de traktör satın aldık. Tamam. Geri geldiğimizde ikinci el araçlarda şey römork var mı? Bu ne? Ne kadar veriyorsun? 12.000'e veriyorlar. Her şeyi taşıyabiliyoruz herhalde. Römorklardan da işte bunu alalım. Umarım yanlış bir şey almıyorumdur. Gübre dağıtıcı da olsun. Yanlış bir şey yapmıyorum umarım. BKT'yi kullanalım. Aa, sıkıntı. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bütün malzemelerimizi getirdik. Traktörümüz vardı zaten. Römorkumuz vardı. Bir de ne bu? Biçer döverimiz var. Biçer dövere bir tane 85.000 dolarımız var zaten. Bir tane işçi kiralayacağız. O burayı biçerken, hasat ederken biz de kendimiz buraya birkaç araziye birkaç bir şey ekleyeceğiz. Yani radyo istasyonu falan ekleyeceğiz. Mod da geliyor bu. Bu mod sayesinde de direkt şey yapabiliyoruz. Aylık para kasabiliyoruz. Ben niye şey konuşuyorum lan, dur. Bu mod sayesinde de arkadaşlar aylık para kasabiliyoruz. Şimdi işçi kirala H. İşçiyi kiraladık. Bu kendisi bu işleri halledecek. Biz de burada duralım. Umarım oyunun sesi fazla değildir. Biraz kısacağım yine. İkinci videoda yine ayarlamış oluruz. Arkasında bir şey bırakmaz. Bırakmıyor zaten. Bizim mod ekranına geçmemiz lazım. Onu da ayarlardan bakıyorduk. Tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tuşlar. İnşaat ekranı. Sol shift ve P. Sol shift ve P'ye bastığımızda inşaat ekranına giriyoruz. Evet, biz şu an buradayız. Bakın burada ekstradan şeyler var. Tabii ki bunları yine alacağız. Bunlar işte neydir bu? Onana avradını. Oğlum çok büyük be. Silo da konuşamadım. Silo zaten lazım ama öncelikle bize para getirecek şeyler lazım. Yani peyzaj değil, dekorasyon değil, hayvanlar, üretim. Üretimdeydi sanırım. Jeneratörler de aylık kaç lira getirdiğini gösteriyor. 984 dolar getiriyor bu küçük rüzgar enerjisi. Bize modda gelen ve en fazla getiren ve en ucuz olan Radio Tower. Bize aylık 67.000 dolar para getiriyor. Yani günlük olması lazım. Bir taneden bir tane getiriyor yani arkadaşlar. Hızlandırdığımızda oyunu net bir şekilde 65.000 dolar geliyor. Bundan birazcık koymak istiyorum buraya. İki tane koyacağım. Kendi kendine şeyi çıkarır. Biraz büyük ama arazinin şu kısımlarını koyarsak biraz yakınlaştırayım. Nasıl döndürüyorduk? C ile mi? C hizalamayı değiştir. Bu değil. Şu şekilde bir tane yerleştireceğiz. Buraları yine boş bırakıyorum ki toprak sahibi sen değilsin diyor. Oo. Buranın da sahibi ben dedim. Tamam. Tarlanın bir kısmını kendimize ayıracağız. Burayı normal peyzaj haline getiririz. Sıkıntı yok o konuda. Biraz öğrenmem lazım tabii peyzajı. Bir tane yaptık. Bunu da çevirelim. Böyle denk gelmesin. Evet, bunu da yerleştirdik. Tamam, diğerini yerleştiremeyiz herhalde. Şuraya çünkü başka şeyler koyacağız. Burası biz değiliz sahibi. Tamam, bunu alırız ya. Burayı satın alırız. Belli olmaz. Şöyle şuraya da yerleştirelim. Tamam, 3 tane yerleştirdik. Evet, şimdi diğer aracımıza geçelim. Bunun yüzde kaçı dolmuş? Hemen bakalım. Biraz %47'si dolmuş daha.
İki tane aracımız var. Traktörümüz de bu. İçten görünümü de böyle. Şimdi bizim başka ne satın almamız gerekiyor? Silo. Peki biz bu silolara bir gidelim. Bir bakalım biz buradaki silolara kendimiz erişebiliyor muyuz? Veya kendimiz sıfırdan silo mu yapmamız lazım? Ona bir bakmamız gerekiyor. Şuradan da hemen bakalım. Şöyle ziyaret etten. Ziyaret edelim. Bakalım bura ne? Sanırım buraya yerleştirebiliyor muyuz? Sanırım buraya aktarabiliyoruz ya. Yo, burada aktarma yeri yok. Buradan bir şeyler satın alıyoruz. Tamam. Değirmen var. Ha, değirmende satıyoruz zaten. Marketler, benzin istasyonu, değirmen satma yeri, kireç istasyonu satma yeri, alma yeri falan. Tamam. Burayı satın alacağız. Bura bizim olacak. O zaman biraz daha kredi alalım. Alamıyoruz. <laughs> Amına koyayım. 17.000 dolarımız var sadece. Ağustos hasat zamanı kanolanın. Kanoların hepsini satıyoruz o zaman. Biriktirmiyoruz arkadaşlar. Satış yapacağız. Nerede bu? Mevsimlere bakalım hemen. Kanola. Ağustos'ta hem hasat edilip hem hasat edilebiliyormuş. Tamam. O zaman saatler 8:57. Biz yardımcının tahıl tankı doldu diyor. Biz bu fiyatlara bir bakalım. Kanola 525. Süpermarket 525 ve artışta şu an. 658'e de Fast Burn alıyor. Yeri işaretle diyelim. Neredesin? Buraya nasıl gideyim ben? Tamam. Buraya kadar gidip onları direkt aldığımızı direkt satacağız. Tamam, öyle yapalım. Bu komple dolsun. Bir dursun bu. Biz başka ne satın alabiliriz ona bakmam lazım. Mod klasöründen, P'den. Belki kendimize şey alabiliriz. Dur. Bu ne? Barakalar. Barakaya ihtiyacımız yok. Silo. Silo alabiliriz. Bu ne? En küçük silolardan. Evet bak 980 bin litre alıyor ve 72 bin dolar. Tamam. İlk önce satıyoruz. Ondan sonra silo alıyoruz kendimize. En düşük silolardan. Konteynerlar ne işe yarıyor? Traktörüne yakıt ikmali yapmak için dizel yakıt deposu. Ha, tamam. Bunu da hava durumunu istasyonda alalım mı? Küçük mü lan bu bayağı? Ha, küçükmüş. Şuraya koyabiliriz bunu. Bu ne? Elektrikli şarj istasyonu. Çiftlik evleri. Oha, çiftlik evine bak. Bu daha iyi. Bu ne? Bu da küçük bir şey. 20.000 dolar. Silo alacağız ama öncelikle para kasmamız gerekiyor. Paraları kasacağız, ondan sonra siloları alacağız. Şimdi ben araç mağazasına bir gideyim. Oradan bir araba falan alayım ya sağa sola gezmek için. Evet, ikinci el araçlarda bakalım hala traktör mü var? Benim araba var mı peki? Araba. Arabalar. 26.000, 17.000. Ha bak bunlar güzel. Araba modu da ekleyebiliriz bu arada. Ama şunu da al. Aa, bu bir şey de taşıyor lan. Ne alakalı? 460 litre. Oha. Dur lan dur. Tamam, bunu da alabiliriz. Bunlardan birini alırız yine. Tamam, bu dolmuş. Hemen gidelim. İlk hasatımızı gerçekleştirip satalım. Pardon. Götünü biraz kaydırdık ama. Boşaldı oğlum. Kamera seç. İşçi çıkar. Aa, niye doldurmuyor lan? Yanlış şey aldığımız için mi acaba? Dur lan dur dur amına koyayım. Aa, harbiden yanlış bir şey almışız ha. Şaka gibi. Neyse bunu satalım bari. Dur bakayım. Mağaza Allah'tan yakın. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Dur şunu ayarını da yapabiliriz belki. Ayardan da olabilir ha.
Aa pardon. Oğlum ezerim ha. Şuradan. R'den. Dur bakayım. Buraya çekelim şunu. Yeniden boya ayarla. Şimdi standart. Gel bakayım buraya. Yok, standart olacak. Geniş lastikler. Ayarla. Ayarla. Şimdi bindiğimizde ne oluyor? Aa dur. Alamadık bunu. Bak şimdi oldu. Garip. Ama güzel. Hallederiz. Halledilir. Ben niye bu kadar uzatmışım ki yolu? Hemen şuradaymış zaten benim yer. Soldan direkt gelecekmişim baba. İçeriden sürelim. İçeriden daha güzel. Zaten şuralardan geçebiliyoruz. Oyun Allah'tan öyle bir sıkıntı yaratmıyor bize. Evet reisim ben geldim. Şimdi boşaltma hadi. Yiyorsa. Boşalt bakayım şunu. Para kazanalım biraz. Boşalttı. Bu kadar. Olaylarımız bunlar. Ne kadar kalmış? Oo bayağı da bir alıyor ha. Dur lan dur. Aman koyayım. Bu da bayağı bir alıyor. Yani bunun parasının artmasını bekleyip hatta şuradan bakalım tekrardan piyasaya. Zarar etmiyoruz. Yani bu artsın. Biz de bunu da biriktirelim. Daha %25'i doldu. Tamam. Böyle kenara çekelim. Burayı da kendimiz alırız bu eksik noktalara. Kaç litre var ki şu an? 8000 litre var. Litre başı kaç liraydı? Ocak ayında en fazla parayı bulmuş baba. Aslında pek de bir fark yok. 661'e satabiliriz bunu. Nereye satıyoruz? Tabii ki de buraya. Yeri işaretle diyelim ve oraya doğru yola çıkalım sizinle beraber. Şu anda doğru yere doğru gidiyoruz. Buradan yola çıkalım. Şu hasadımızı satalım. Bizim zaten arkadaşlar yine burayı ekip biçmek için hem gübreleyici hem de tarlayı süren yer lazım. Gübreleyici değil. Hem tohumlama makinesi hem de tarlayı süren aletlerden lazım. O yüzden satın alacağız. Ondan sonra silo satın alımına geçeriz yavaş yavaş. Sonra yine tabii ki ilk videomuzu böyle bitirmiş oluruz. İkinci videoda da tarlaları gübrelemiş ve ekime hazır hale getirmiş hale geliriz. Ondan sonra silo ekleyebiliriz o sayede. Yani olaylarımız böyle. Ben video izlerim tekrardan. Videolara bakarım nasıl oluyor, ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. İnsanlar nasıl ilerleyiş yapıyor ona bakarız. Çünkü Farming Simulator hakkında pek bir bilgim yok. Yani oynanış falan biliyorum ama bu mod, zor mod hakkında pek bir bilgim yok. Şu anda bir giderimiz yok. Tekrardan Ağustos ayının birinci günündeyiz. Saat 9.30. Bunu zaten uyuyarak da atlayabiliyoruz ve günü hızlandırarak da 360x hızlandırabiliyoruz zaten. Bu yer nerede? Biraz gerimizde kaldı sanırım. Şu köprüden geçeceğiz. Yanlış yere mi geldik baba? Aynen yanlış yere geldik. Bura ne? Yeri işaretle. Gel geri. Tam tersine gelmişiz. Ama burada satış yeri yok. Neden? Yani burası görünüyor ama satış yeri yok. Ya burası. Bunu bana biri açıklayabilir mi? Niye böyle? Neyse o zaman süpermarkete dönelim. Siz de bu Fastburn'un neden kaybolduğunu bana söylersiniz. Neyse süpermarkete bunu satalım. Alet edevatlarımızı da satın alalım. Ondan sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. İkinci el araç da satın alabiliriz aslında. Çünkü biraz daha ucuza geliyor diye biliyorum. Yine bakarız tabii ki sıfırla arasında ne kadar fark var.
İkinci el araçlarda değişmiş bakarız. Tabii ki bu gün sayısı sürekli böyle yavaş ilerlemeyecek. Normal kendi halinde standartında ilerleyecek. Ama birazcık daha para kastığımız zaman. Çünkü süper talep gibi bir şeyler var. Onları açmak için günün normal seyrinde ilerlemesi gerekiyor. Hatta biraz da hızlandırabiliriz. Neyse satış yapacağımız yere geldik. Bakalım ne kadar olacak. Fiyatı ne kadar para kazanacağız. Şöyle yapalım. Yok, yanlış yaptık. Şimdi oldu. Buraya bastık ve boşaltıyoruz. Evet, şu anda 8000 dolar geldi. Biz bunun için uğraştık. Neyse tamam. Buradan çıkabiliriz. Gidelim. Buradan kendi yerimize, tarlamıza gidelim. Orayı yine ekip biçme haline getirelim. Ananı avradını burada devirme dur. Buradan devam. Tarlayı ekip biçecek hale gelebiliriz. Bu adamın tarlasına bırakabiliriz mesela. Zaten ekinlerine zarar vermiyoruz. Şimdi 29.000 traktörümüz var bir kere. Hemen şu ziyaretlerden markete gelelim. Marketten ziyarete de basalım. Hızlıca buraya gelelim. Ve buradan ikinci el araçlara tekrardan bakıyorum. Yok. Yani yine aynısı. Umarım değişir ileride. Geri. Bu nasıl bir şey? Aa, bu da güzelmiş bak ha aslında. 96 oldu ama çok geri. Bizim traktörümüz daha güçlü. Araçlardan, bir dakika, aletlerden pardon. Silaj makinesi, patates teknolojisi, sabanlar. Yani saban. Hem ekip hem hem dikip hem ekebilen şeyler vardı. Neredeydi o? Mibzer. Bu makineler buğday, arpa veya kanola gibi ekinleri ekmek için kullanılan traktörde tekerlek ağırlıklarının kullanılması önerilir diyor. Bu makineler buğday, arpa ve kanola gibi ekinleri ekmek için kullanılır. Bu makine ayrıca doğrudan tohumlama. Ha bak bunlar işte 109.000. Bakın bunun sayesinde kolaylıkla yapabiliyoruz. Acaba mod paketinde var mı lan o? Daha ucuzunu bulabiliriz belki. Evet arkadaşlar, ben biraz daha modlarla içli dışlı olacağım. Buranın hasadı için gerekli malzemeleri toparlayacağız. Yine veya ayı ileri alırız falan filan, para gelir bayağı, bir sıkıntı yok. Şuradan yine bir mağazaya gidelim, ziyaret edelim. Mağazada alabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım. Şurada mod paketleri miydi? Modifikasyon ve becerilerde şu anda alabildiğimiz şeyler yok. Ama traktörlerde biz niye mod paketinden traktör almadık ki? Bakın burada New Holland var. Şunlar var. Bakın 200. Gerçi çok da pahalı değil yani. Hatta daha ucuz diğerlerine göre. 190 HP'ye Valtra var. Onlara da bakabilirdik. Neyse. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Şimdi o zaman diğer bölümde dediğim gibi biraz zamanı ileri alıp biraz daha hasat yapabilirim. Hızlandırma şeklinde de yapabiliriz. Bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Her şeyi videoda mı yapalım yoksa arada bir böyle katılmalar yapayım mı? Neyse o zaman diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.